Arkadaşlar merhabalar, ben Hakan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5000 TL civarında cihaz toplamayı amaçladık. Engin abimin sistemi, daha önce şunun incelemesini yapmıştım ben dün akşam. Hani bunu mu önce yayınlarım, onu mu sonra yayınlarım bilmiyorum ama gerçekten efsane bir performansı var. Bizim bütçemiz hani 5000 lirayla kısıtlıydı. Doğru mu abi? Şimdi Engin abiyi tanıyalım. Engin abi bizim eskiden beri müşterim artı arkadaşımız sayılır. Eski bilgisayarını da ben toplamıştım arkadaşlar. Biz toplamıştık mağazada. Engin abi 1070'li bir sistem yaptırmıştı daha öncesinde. Bundan çok çok daha üstün bir sistem demeyeyim aslında. Bu daha üstün işin açığı normalde.
Ya
Ama sen ona biraz daha fazla fiyat vermiştin hatırladığım kadarıyla. Doğru mu?
hatırladığım kadarıyla Doğan'ı sattım ben. Bilgisayara yatırım yaptım.
Doğan, araba.
Aynen. <laughs> Arabayı sattım, bilgisayara yatırım yaptım.
Abi özel olmazsa kaça sattın, kaça aldıydın? Ben hatırlamıyorum şimdi, bayağı oldu.
Şöyle bir şey diyeyim. 9750'ye aldım. 4 milyar para harcadım. Ve en son motorunu yiyene kadar deli danamı kullandık. Daha sonradan satmak zorunda kaldık. Satınca da zaten kaça sattım? Sevdiğim bir insana verdim. Çünkü alt takımdan tut motora kadar yıpratmıştım. Motor birinci viteste bile gitmiyordu.
Abi niye sevdiğin bir insana verdin abi o zaman?
Altı buçuğa ona verdim.
Ha, ölü fiyatına.
Ölü fiyatına verdim.
He.
Ayrıyeten birikintim de vardı biraz. Birikmişliğim de vardı. Birikintiyle beraber işte bir 9000 lira küsuratlı bir sistem toplamıştık. O zaman da tabii dolar kuru daha da düşük olduğu için
O zamanlar tabi daha böyle cafcaflı.
daha güzel bir sistem toplamıştık.
Şimdi bu sistem 5000 lira bandında arkadaşlar. Normalde fiyat performans odaklı bir sistem. Ama misal atıyorum Engin abinin o zaman topladığı bunun karşılığı değil. Şimdi böyle bir şey toplamış olsak, Engin abinin o anki parasıyla bir şeyler toplamış olsak direkt işte normal şartlarda 2080'li, işte atıyorum i7'li makinelere ortalama tekabül ediyor.
Yani
i7 belki olmaz da i7 tek başına 3000 lira. Ama şöyle söyleyeyim. Normal şartlarda senin o hani nesil değişti, teknoloji değişti biliyorsun.
aynen.
Senin o 9-10 bin liralık yaptığın performansı şu an zaten bu 5000 liralık makine fazlasıyla verecek sana. Emin olabilirsin.
Doğru.
Normal şartlarda 12 çekirdekli bir işlemciye sahip. Bu sistemi toplama hikayesini de şöyle kısaca bir özetleyelim. Doğan vardı. Doğan'ı sattı, bilgisayar aldı. Bilgisayar vardı. Bilgisayarı sattı, motosiklet aldı.
Aynen motosikleti sattık. Tekrardan bilgisayar aldık.
Geri tekrar bunu aldık.
Tabii bu süreç içerisinde arkadaşlar, abilerim, düğün yaptım ben. Tek başıma, ne anne ne baba, hiç kimse yok.
Kaldı.
Sadece ben kendi çabamla düğün yaptım. Bu süreç içerisinde tabii motora düşmek zorunda kaldım.
Düğünüme harcama yaptım. Ondan sonra kredi çekmek zorunda kaldım. Kredi çektim.
Ödedin. O da bu borçlukta.
Yani en sonunda ne yaptım?
Hala vardır borcum büyük ihtimalle.
Hala borcumuz var.
Borçsuz insan yok arkadaşlar.
İş yerime iki adımlık yere evimi taşıdım. Şu anda yürüme mesafesi olduğu için motosikleti sattım.
Evet.
Dedim en sonunda hanımı da ikna ettim. Bilgisayar toplayalım, bilgisayar toplayalım diye.
Cebinde 5000 liram vardı abi.
Aynen.
Net 5000 lira para vardı. Bu da 5300'e 5200'e öyle bir şey geldi. Doğru mu?
Klavye falan ekledik işte.
İşte 150 lira klavye falan. Şimdi ne yapabilirdik? 5000 lira civarında yapılabilirdi. Bunun dengi sistemler de yapılabilir. İşte internet üzerinden vesaire. Zaten her şeyin 3 aşağı 5 yukarı fiyatları aynı. Engin abi biraz da sabredemedi. Hızlı bir şekilde olsun gibisinden.
Yani
Aslında bir KDV bekleseydik bu sistem çok çok daha aşağı gelirdi. KDV indirimi falan.
özel zamanları beklemek önemli. Bu hususta özel zamanlar oluyor. Hani Vatan Bilgisayar'ın falan yapmış olduğu indirimler oluyor.
İşte KDV indirimi, yok 11-11, yok Cadılar Bayramı, yok.
Veyahut da doların indirimini bekleyebilirler.
Evet.
Yani daha önceden daha yüksekteydi.
Abi dolar inmez. <laughs> Dolar inmez.
Daha yüksekteydi. Az bir şey rahatlattı bizi.
Evet. Ya rahatlattı da bu parçalara çok ne kadar yansıdı orası tartışılır.
Benim de yapmak istediğim şöyle bir şey vardı.
İşin açığı.
İndirimleri takip edip parça parça bir gün anakartı getirttirip bir gün işlemciyi getirttirmek, bir gün kasayı getirttirmek.
O da.
Daha sonradan yani nasıl diyeyim, bu ay 800 liram mı var? 800 liraya ne alabilirim? Bir anakartı alabilirim. Anakartı alır koyarım kenara. Daha sonradan bir ay sonra ne kadar param var? Şu kadar. İşlemciyi getirttirir. O şekilde de toplayabilirdim.
Evet.
Bunu yapmamamın sebebi, ya dedim hiç uğraşmayayım. Benim sevdiğim bir abim var zaten Vatan Bilgisayar'da.
Eyvallah.
Sağdan soldan alıp da getirttirmek, ha yolda şu geldi başına, yolda bu geldi başına şeyim olmasın.
Yok şimdi ben seni harici tanıdığım için abi dışarıdan da alsam ben sana eyvallah gelirdim, yapardım, toplardım. O ayrı bir şey. Şimdi sen bunu vatandan aldın diye ya da benim çalıştığım yerden aldın diye.
Vatandan alma sebebim şu, yani mağaza elimizin altında zaten güvenilir, bilindik bir mağaza.
Evet.
Şuradan şu ürünün bozulsa dahi götürsem hemen benimle ilgilenirler. Ama internetten almış olduğum bir herhangi bir cihaza
Ya tabii ki. Orada da ilgilenirler ama sen bu sefer muhatap arıyorsun. Telefon.
aynen.
İnsanlar böyle hani görmedikleri insan değil de şöyle elini uzatıp elini sıkabildikleri insanlara biraz daha güven duyuyorlar işin açığı.
Yani
Onun için biraz internet satışı hala geride ama dediğim gibi hani şimdi sistemimizde biz kısıtlı bütçeyle yaptık arkadaşlar. Bütçe sonuna kadar kullandık elimizdeki paranın tamamını. Belki bundan daha iyisi internet üzerinden yapılır.
tabii.
Onu biz tartışmıyoruz. Biz bunu yaptık. Hoşuna giden olabilir, gitmeyen olabilir. Bu Xigmatek Beast benim CZN Burak videosunda, CZN toplama videosunda kullandığım kasa arkadaşlar. Bunda çok tartışıldı. Abi bunun ışıkları niye değişmiyor falan diye. Bakın şu an çıt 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 Burada bir tane tuş var.
Ben duyuyorum.
Bu kasadan iki tane üretti Xigmatek. Biri Rainbow fanlısıydı, diğeri RGB fanlısıydı. Rainbow fanlısının stokları bitti artık. RGB fanlısına geçtiler. Bu RGB fanlı olanı. Bunda bir tane tuş var. Burada bir tane küçük bir modülatör koymuş. Işıkları buradan tuşla siz kendiniz zevkinize göre değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bir güzel özelliği var. Kapatabiliyorsunuz da. Eğer hani rahatsız olursanız, gece ışık olmasın derseniz en son noktada kapanıyor.
Yani ışıklar.
Bir daha bastığınızda tekrar açılıyor. 8 GB RAM aldık. Burada tartışılacak nokta, evet, yayın için 8 GB RAM şu an yeterli değil normal şartlarda. Bir miktarda dar boğaz oluyor.
Oraya ben gelin.
Ben şöyle anlatayım ama ben yaklaşık 2 yıldır 8 GB RAM ile yayın yapıyorum. 4. nesil i7 işlemcide herhangi bir sıkıntı, problem bu zamana kadar yaşamadım. Yeni yeni ufak tefek darboğazlar olmuyor muydu? Oluyordu. Minimal darboğazlar oluyordu. Ama o da çok yayına aksetmiyordu. Zaten arkadaşlar birçok yayıncı, birçok profesyonel yayıncı 1080p yayın yapmıyor. 720 piksel yayın yapıyor. İşte yaptıkları yayınlar PUBG Mobile, PUBG Lite, normal PUBG. Normal PUBG de aslında çok yayıncı olarak Twitch'te zaten görürsünüz. YouTube'da ya da başka yerde yayın yapanlarda normal PUBG zor görürsünüz işin açığı. Dediğim gibi hani normal şartlarda bu zamana kadar 8 GB bana yetti. Ama normal daha kısıtlı bütçeli yaptığımız için 8 GB RAM koymak zorunda kaldık. Şeyden dolayı bizi aşağıda eleştirenler çok olacak. Onlara da buradan selamımı iletiyorum. Çok eleştirmeyin. Çünkü dediğim gibi bütçe çok kısıtlıydı.
O konuyu kapatmadan önce de arkadaşlar ben bunu ben seçtirdim. En aşağı dedim düşük bir RAM olsun abim dedim. Bunu daha sonradan ben RGB çift ikiz RAM'le değiştireceğim.
Evet.
Bunu da güzel bir hayranıma hediye olaraktan çekilişte göndereceğim.
Satarız. Aha bak. Enteresan, güzel. Onun için Engin abinin kanalı olursa bu videonun altına ben koyarım. İnşallah onu da takip edin arkadaşlar. Oyun üzerine videolar çekecek. Ryzen 5 2600 aldık. Şu an piyasada güçlü ve hani performans, fiyat performans odaklı güzel bir işlemci. 12 çekirdekli. Çoklu çekirdek performansı gayet iyi. Zaten OBS de şu an çoklu çekirdeğe bakıyor arkadaşlar. Yani yayıncı programları işin açığı çoklu çekirdeklere bakıyor. Intel falan aldığınız zaman bunun fiyatına 9400 alıyorsunuz. 9400'de çoklu çekirdek olayı çok olmadığı için, 6 çekirdekle bölünmeyen bir işlemci olduğu için yayında falan biraz sıkıntı yaratıyor. Ben bizzat denedim arkadaşlar. 250 GB SSD kullandık. Giriş seviyesi bir anakart kullandık. B450 chipset aslında çok da giriş seviyesi değil ama gene de güzel arkadaşlar. Kötü bir anakart değil. Giriş seviyesi bir anakart ama hani 16 16 32'ye kadar RAM desteği var. Şu an zaten günümüzde de işin açığı ben de daha yeni RAM aldım kendim abi. Şunun aynısını ben de aldım. Bir firmadan bekliyordum hediye. O da daha yeni bugün geldi. Onu bekleyemedim. Ben gittim kendi paramla aldım. 16 GB'ını aldım. Tek modülde kullanıyorum. Çünkü anakartımın da anladığım kadarıyla iki modül yaptım. Bir modülünde problem var. Dual channel'da problem yaratıyor. 1.3'e de takamıyorum. Dördüncü slotta bir problem yaşıyorum. Belki işlemci odaklıdır dedim. İşlemci de sipariş ettim. O da yarın gelecekmiş inşallah.
Bir tane Ryzen 5 1600 sipariş ettik. Bizim bütçemiz kısıtlı arkadaşlar.
Ay.
Dar bütçeli bir kanalız. Ama dediğim gibi bu anakart normal şartlarda anakartın performansa bir etkisi olmadığı için sen de anakarttan işte optik ses çıkışı olmasın, şu olmasın, bu olmasın, 7+1 olmasın diye düşündüğün noktada ya da atıyorum işte hani anakartın kalitesine takılmadığın noktada bir şey olursa değiştiririm. Zaten 3 yıl garantisi var.
Hı hı.
Bir problem olursa Asus köklü bir firma gönderirsin. Büyük ihtimal ya tamir ederler ya yenisini yollarlar. O mantıkla baktığın zaman anakartın FPS olarak, bizim alacağımız FPS olarak ya da yayın odaklı düşündüğün zaman yayına bir etkisi olmayacağı için bu anakartı seçtim ben. Hem ucuz fiyatı, çok pahalı değil. 250 SSD'miz vardı. Geliyoruz can alıcı parçamıza. Can alıcı parçamız AMD'nin Radeon yeni çıkan 5700'ü. RDNA mimarisiyle üretilmiş değişik bir mimari. Aslında bu karta baktığın zaman abi şey değil. RX 570, 580. Hani sen bana ne diye geldin? 570 diye geldin değil mi?
RX 500 580 Asus'un RX 580'i diye geldim.
570 ya da 580 dedin.
Çünkü 3 fanlı olması, 3 fanlı olması, ha, RGB olması işte.
Bu şöyle söyleyeyim. Görsel olarak seni çok çok tatmin edecek. Ama şu kart hakkında senin çok bir fikrin yok. Ben sana şöyle bir fikir vereyim. Kartını senden önce kullanmış biri olarak.
Hı hı.
Dün ben bununla kullandığım performans testleri aldım.
Evet.
Kartın kutudan çıktığında elini üşütecek kadar soğuk çıkıyor. Çünkü üstünde bir alüminyum bir kaplama var. Çok çok güzel metal.
Evet.
Dört tarafı da kaplamalı. Eski böyle Zotac ekran kartları vardı. Tek fan slotlu ama üstü alüminyum olduğu için içeride havayı alıyor, gezdiriyor ve kart buz gibi çalışıyor. Kart ilk açtığımda şöyle bir sıkıntı yarattı bana. Afterburn yüklüydü. Afterburn'un ayarlarında otomatik ayarları almışım. Kart ısındı. Kasanın içinde bir 80'i 83'ü gördüm. Ya dedim bu böyle olamaz. Otomatiği kapattım. Normal şartlarda. Fan hızını olduğundan birer kademe yükselttim.
3'ten 4'e.
Çalıştırdım gibi. Fana zarar vermeyecek şekilde. Hani oyunla işim bittiğinde geri şey yaptım. Otomatiğe aldım ama kart şey yapmıyor. Kartın bir kademe yükselttim. Zaten onun da testlerini yayınladığımda alt kısımda link olarak vereceğim. Siz kendi gözünüzle görürsünüz. Kart yük altında GTA 5'te misal bütün ayarlar ultra'da 44 derecede çalışıyordu.
Ve bu bir AMD.
Ha, aynen bu bir AMD ve rekor, yani 44 dereceyle 45 dereceyle buz gibi çalışıyordu.
Oh.
Ekran kartının birçok yerini kullanmıyor bile. Öyle söyleyeyim. Yani işlemci ekran kartı kullanımı %20, %30.
Yani
Oyunda herhangi bir sıkıntı yok. Cayır cayır oynatıyor. Bir de benim sistemde sen 2600, bende 1500X var. Ryzen. Hani daha iyi olacak, daha çok çekirdek, daha iyi olacak oyun. Herhangi bir darboğaza vesaire düşme söz konusu yok. Bu kart ortalama sana neyi verecek biliyor musun abi? 2070'e yakın bir performans verecek. RTX 2070.
2070. Yakın bir performans güzel yani.
Yani zaten YouTube'da videoları var. İnsanlar açık bakabilir.
5700, 5700 XT ve 2080 yazın arkadaşlar. Aradaki hani 2080'e bile o kadar para vermenize gerek duymayacağını siz de anlayacaksınız. Ya gidip 5700 alacaksınız ya 5700 XT alacaksınız. Param olsun ben de alacağım. Yalan söylemiyorum. Ben de alacağım yani, param olsun.
Hı hı.
480'e satacağım. Bunu alacağım arkadaşlar inşallah. Size de bu kartı tavsiye ederim. Engin abim bana RX 570 ya da 580'li bir sistem yapalım diye geldi.
Evet.
Ben kendime bunu yaptım. İnşallah memnun kalır. Ne yapalım?
İnşallah.
Yavaş yavaş ameliyata geçelim mi?
Kutu açılımına. Aynen, kutu açılımına ve ameliyata başlayalım yavaş yavaş.
Peki ben daha önce kutu açılımı... Ne oluyor lan?
Yok, o heyecana geldi, ondan düştü.
Gaza geldi.
Abi ne hissediyorsun şu an? Kasa bitti.
Kasa bitti. Şu anda bir umut hissediyorum.
Şimdi şarteline bak abi. İlk etapta rezil olmuyor. Abi senden ateşlemeni bekliyorum. Duygularını alarak. Dur ben şöyle bu tarafa geçeyim. Kasayı da şöyle çevirek.
Geç abi.
Hı.
Şimdi beklenti hazır. Aynı. Sadece umutlar eskisi gibi umutlar bir olsun. Oyun
İnşallah yeni kanalında da başarılı olursun abi. Ne diyelim. Bu kasa sana umut getirsin, uğur getirsin.
İnşallah devam edeceğim. Teşekkür ederim.
Dileklerimizle bir ateşlersen seviniriz. Bakalım.
Besmele ile tabi.
Hadi. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi muhteşem.
Güzel. Bilgisayardan çok bir şey beklemeyenlerin canavarı diyeyim ben artık. Canavar yani şöyle.
Şöyle gelip buradan bir baksana abi. Şöyle.
Ben bundan çok kurdum abi. Bak dit dedi şu an sorunsuzum yani diyor. Ha bak şöyle bir sorunumuz varmış. Arka egzoz fanımız dönmüyor. Bir şeye de takılmış olabilir. Takılmamış. Ona bakalım. Ha döndü. <laughs> Elimin, sihirli elimin değmesi gerekiyormuş dönmesi için. Orada büyük ihtimal mıknatısında bir takılma olmuştu. Buradaki fanlar gördüğün gibi hepsi çalışıyor. Şu elini içeri bir uzatsana.
Bir
Serin değil mi?
hava sirkülasyonu var.
Tabii.
Çok güzel bir şekilde serin.
Şuradan da bir tane egzoz fanım var. Buradan da etkili, kötü değil. Gayet güzel serinlik yaratıyor. Şimdi tepeye iki tane daha atacak boşluğum var. İki tane 120'lik atabilirim buraya. Bu fanlardan da alabilirsin. Hatta 120'lik değil daha büyük de takabilirim. 120'lik nereye tekabül eder? Büyük ihtimalle şöyle şuraya mı tekabül eder?
O ilerleyen zamanda radyatör şey gelecek, radyatör gelecek.
Yok, bunlar 80'lik. Sıvı soğutma da olabilir ama şey de yapabilirsin. Yani çok işin açığı gerek yok. Yani sıvı soğutmaya da gerek yok.
Gerek de yok.
Buraya iki tane 120 mm fan attığın zaman egzoz şeklinde gayet güzel olur. Izgaranla zaten çok rahat bir şekilde temizlersin. Kasa güzel oldu. İstersen bir de monitöre bağlayıp görüntü alalım. İşte bomba yapıyorlar. Bomba gibi bir şey yapıyor. Al diyor, veriyor. Bunu diyor müsül niyetine iç diyor. İçeride kendini patlat. 60 derece şu anda. Fanlar otomatikte ve fan sesi şu an duyamıyoruz neredeyse.
5700 gene 61 67, yani bu kartın artık farklı bir ısı değeri varsa onu da gösteriyor. GPU 5700, bunu ben yazdım. %78, 68, 89 bir şey kullanımı var. Video belleği video ekran kartı kullanımı var. 3.5 GB RAM kullanımı var. İşlemci kullanımı %68, 51 derece sıcaklığı var işlemcinin. Normal aldığımız FPS'lerde yüksek ayarlarda ultra almadık çünkü ultra'da ortalama 60 veriyor. Doğru mu abi? Şu anda 100-110 FPS civarında. Abi adam yoksa bir şey yapalım mı? Videoyu bitirmeden şuradan ayarlar, Options, video, şu Advanced modu.
Yapalım.
Buradan da high olanı en baştakini, şu mu muydu ha? Ultra'ya çektin şu anda.
Buraya çekelim.
Ultra ultra.
Şuradan şunu kapatalım, dur.
Aynen, onu kapat, vertikal.
Bunları kapatalım.
Tam başka bir şeye gerek yok.
Tamam.
FPS limiter falan. Geri çıkalım. Şimdi de aynen ya, o zaman şey yaptığımıza bir gerek yok.
Şu anda 90 savaştı.
Yüksek ayarlar aldığımıza bir gerek yok. 80, 90, yer yer 100'e kadar Battlefield 5'te ortalama bu FPS'leri alabiliyor kasamız. Battlefield 5'te bildiğiniz gibi çok ağır bir oyun arkadaşlar. Benim en çok merak ettiğim şey bu kasa içerisindeki GPU'nun arkadaşlar sıcaklığıydı. O da şu anda 68, 65, 65, 70 civarlarında seyrediyor. Bir sıkıntı yok. Engin abi hayırlı olsun diyorum.